Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu dizisinde Ahmet, Helin ve Cemal'in oğlu değil. Helin Cemal'i kandırmak için Ahmet'i yetiştirme yurdundan almış. Peki Cemal bunu biliyor mu? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalına ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyununda Helin Cemal'e büyük bir oyun kurar. Aslında Helin Nedret Hanım'la beraber hareket eder. Helin Cemal'i kaybetmemek için ona hamile olduğunu söyler. Ancak Helin'in hamileliği sahtedir ve burada da Nedret Hanım devreye girer ve Nedret Hanım yetiştirme yurdundan bir çocuk alacak ve bu çocuğu da Ahmet olarak Cemal'e yutturacaklar. Yani aslında Ahmet Cemal'in gerçek çocuğu değil. Helin'in de gerçek çocuğu değil. Ancak Cemal bunu bilmiyor. Helin sadece Cemal onu terk etmesin diye böyle bir yalan ortaya attı. Sizler de YouTube kanalına abone olun.